Belediyemize ait Fatih Mahallesi'nde tapuda Şilane'ye geçiyor. 1118 1800 ada 118 nolu parsel belediye meclisimizin 5-10-2010 tarih ve 101 sayılı kararıyla satışına karar verilmiş ve bu gayrimenkulün de akaryakıt istasyonu olarak imar planı tadilatı yapılarak üstüne işlenmişti efendim. Belediye Meclisi'nin 34. 5393 sayılı Belediye Kanunu 34. maddesinin G fıkrası gereğince Belediye Meclisi'nin Belediye Encümenine aynı zamanda 2886 sayılı Devlet İhale Kanunu'nda İhale Komisyonu'na bu devre ve yetki vermişti. Bu yetki üzerine Mali Hizmetler Müdürlüğü 20.10.2010 tarihi itibariyle şahsınızdan 12.10.2010 tarihi itibariyle şahsınızdan ihale onay belgesiyle bir onay aldı ve onay belgesiyle birlikte de Belediye Encümeni bu konudaki yetkisini kullanmak üzere evrağı Belediye Encümeni havale etmiştiniz efendim. Belediye Encümeni 12.10.2010 tarih ve 714 sayılı encümen kararıyla bu yerin tahmini bedelini ve ihalenin usul şeklini belirlemişti. Buna göre de ihalenin 26.10.2010 Salı günü saat 14'te, yani bugün burada yapılmasına ve 850.000 TL tahmini bedel tespitine, ihale iştirak teminatı olarak da geçici teminatı yanında 30.000 liralık bir ihale iştirak teminatı alınmasına ve bu hususta da ilanların yapılması yönünde karar almış ve bu karar doğrultusunda da gerek Mali Hizmetler Müdürlüğü gerekse Yazı İşleri Müdürlüğü tarafından Bafra Belediye Başkanlığı'ndan ilanlar hazırlanmış ve gerekli şartnameler hazırlanmış. Bafra Belediye Başkanlığı Yazı İşleri Müdürlüğü tarafından Bafra Kaymakamlığı'na yasa gereğince mahalli gazetelerden birinde yayınlanması için yazı yazılmış, ilan gönderilmiş. Aynı günde itibariyle de Bafra Belediyesi internet sitesinde, belediye sitesinde yayın için internet sitesinde ihaleler bölümüne bu işlem yapılması için verilmişti efendim. Bafra Kaymakamlığı'nın 14.10.2010 tarihli sayılı yazısıyla bu gazetenin, yani daha doğrusu bu ilanın Bafra'da yayınlanan Altınova Gazetesi'ne verildiği ve 16 Ekim 2010 Cumartesi günkü sayısında da yer alarak yayınlandığı bize gönderildi efendim kaymakamlığın yazısıyla. Biz bu işlemden sonra halkımızın bu konudaki duyarlılığını sağlamak maksadıyla gerek Bafra'da yayınlanan mahalli gazetelerde yasanın bize vermiş olması, yani bizce zorunlu olmamak kaydın olmamamıza rağmen gerek yayınlanan gazetelerde gerekse Bafra'da yer alan haber sitelerinde efendim tümünde bu ilanların gerek meydan yapımı ile ilgili gerekse bugünkü gayrimenkul satışı ile ilgili ilanlarımızı haber olarak arkadaşlarımıza verdik ve ilgili satış yapılacak arsanın önüne de bunun bugün tarihi itibariyle saat 14'te ihalesinin yapılacağına dair büyük bir tabelamızı da astık.
Tabelalar içinde.
Bir ilanların tümü tamamlandı efendim. Gerek en son ilan bugün itibariyle bizim kurumumuzdan gelecek o ilandı. O da Zabıta Müdürlüğü'nden 26.10.2010 tarihi 1320 sayılı yazıyla bu ilanın ses yayın cihazı ve ilan tahtasına asılmak suretiyle yayınlandığına dair tutanak ve belgeler teslim edildi. Tabii biz ilanımızda şunları belirtmiştik efendim.
İhale iştirak edecek olanların yasanın belirlemiş olduğu ve ihale şartnamesinde ve ilanda istemiş olduğumuz belgelerle birlikte kapalı teklif usulü artırma olduğu için dosyalarını saat 13'e kadar teklif dosyalarını Mali Hizmetler Müdürlüğü'ne vermelerinin gerektiğini söylemiştik. Bize gelen bilgilerde <coughs> Sayın Başkanım, 25.10.2010 tarihi itibariyle şartnamenin alınması, tabii şartnameyi almayan ve şartnamenin okumayan insanların da ihaleye iştirak etmeleri söz konusu değildi efendim. Bu nedenle de bize gelen bilgiler, yani bize ulaşan bilgilerde dökümleri de var elimizde, dosyamıza koyacağız. Bilgen İnşaat Nakliye Taahhüt Hayvancılık Su Ürünleri firması 25.10.2010 tarihinde ihaleye ait şartnameyi almış efendim. Yine Özçelik Petrol Ürünleri Oto Nakliye Şirketi 26.10.2010 tarihinde şartnamemizi almış. Ve yine Şev Ay Nakliye İnşaat Teknolojili Oto Petrol Tarım Gıda Hayvancılık Şevki Yılmaz arkadaşımız ihale şartnamesini ihaleye katılmak için almışlar efendim. Ancak ilan ve şartnamede belirtildiği üzere 26.10.2010 tarihinin saat 13'e kadar bu teklif dosyalarını arkadaşlarımızın bize vermeleri gerektiğini zaten ilan ve şartnamede belirtmiştik. Bu saat olan, yani saat ihale günü olan 26.10.2010 Salı günü bugün itibariyle saat 13'e kadar teklif zarflarını Mali Hizmet Müdürlüğü'ne verilen tek bir firma var efendim. O da Özçelik Petrol Ürünleri firması. Onun haricindeki arkadaşlarımız 13'e kadar teklif verme zorunlu olan saat 13'e kadar teklif dosyalarını ihalemize ya da Mali Hizmetler Müdürlüğü'ne ihaleye katılmak üzere vermediler. Tabii tek katılımcı olarak biz ihaleye çıkıyoruz ve tek katılımcı olarak da ihaleye devam edeceğiz. Yasal zorunluluğumuz olduğu için. Ben dış sayfanın açılmasına geçiyorum. Bilgilerinizi arz ederim. İmzalarınızı kontrol edin lütfen.
Evet.
Tamam. Yani aşağıya teslim ettiniz, açılma, oynanma vesaire var mıdır, yok mudur? Teklif mektubu efendim. Eğer evrakları tamamsa teklif mektubunun açılımına geçeceğiz. Evraklardan Sosyal Güvenlik Kurumu'na olan borçlarla ilgili borcu bulunmamaktadır diye ibare düşülmüş. Sosyal Güvenlik Samsun İl Müdürlüğü'nden alınmış. Özçelik Petrol Oto AŞ Vergi Dairesi'ne borcu olup olmadığına dair işletmenizde kullanmak üzere verilmiştir ve bulunmadığı kayıtlarımızdan tetkikten anlaşılmış olup borcu yoktur diye ibaremiz vardı efendim. Vergi dairesi borcu. Geçici teminat makbuzu biliyorsunuz 25.500 2886 sayılı Devlet İhale Kanunu'nun 3 25A maddesine göre tahmini bedelin %3 oranında bir geçici teminat makbuzu istiyoruz biz. Teminat istiyoruz. Artı biz ihalenin ve rakamın tahmini bedelinin büyüklüğünden dolayı 30.000 TL'lik bir ihale iştirak teminat mektubu istemiştik. Ekstra yani 25.500, 30 daha 55.500 bir rakam istemiştik. 25.500'lük Türkiye Finans Bankası'ndan geçici teminat mektubu getirilmiş. Yine Türkiye Finans'tan geçici teminatla ilgili 25.500'lük Türkiye Finans Bankası'ndan geçici teminat mektubu var efendim. Onun verildiğine dair onay yazısı var.
Keyif nasıl?
Evet. Tahsilat makbuzu vasıtasıyla 1000 TL şartname bedeli yatırdığına dair makbuzu var efendim. 30.000 tane de, pardon 30.000 liralıkta ihaleye iştirak teminatı dediğimiz ekstra iştirak teminat mektubunu yatırdığına dair makbuzumuz var. Özçelik Petrol Ürünlerinin adres beyanı var. İhale durum belgesi var. Yasaklı olmadığına dair. Bafra Ticaret Sicil Memurundan alınmış olan belge var. Firma hakkında ve halihazırda faaliyet gösterdiğini, iflas ve borçlanma nedeniyle herhangi bir yasal takibin olmadığına dair belgesi var. Ticaret Sicil Gazetesi'nde firmanın var olduğu ve halihazırda faaliyet gösterdiğine var. Ve vekaletname olarak da İbrahim Özçelik ve İsmail Özçelik'in vekaletnamesi var efendim. Girebileceklerine dair. Noterce yapılmış yine düzenlenmiş vekalet ve kimlik bilgilerini belirleyen TC kimliğinin yer aldığı nüfus cüzdan fotokopisi var. Ve bu geçici tüm işlemler ve geçici teminat ve iştirak teminatı ve şartname bedeli yatırıldığına dair dosyamız, yani ilan desteğinden evraklarımızın hepsi tamam. Sıra geldi 850.000 TL üzerinden teklifi açmaya. Teklifi açmadan önce şunu söyleyeyim Sayın Başkanım, basın mensuplarımız da buradalar. İhalenin tahmini bedeli 850.000 lira. Altında bir teklif verilmesi zaten mümkün değil. Ancak ihalenin teklifi ne olursa olsun 2886 sayılı Devlet İhale Kanunu 31. maddesi gereğince tarafınızdan onaylanmayan bir ihalenin geçerlilik kazanması söz konusu değil. Bilgilerinizi arz ediyorum. Bu nedenle de teklif mektubunu açıyorum. Belediye Başkanlığı İhale Komisyonu Başkanlığı'na Bafra. İlçemiz Fatih Mahallesi'nde bulunan ve mülkiyeti belediyemize ait arsanın 26.12.2010 Salı günü saat 14'te yapılacak olan kapalı teklif artırma ihalesine katılmak istiyorum. İhale ile ilgili şartname ve ilanı okuyup aynen kabul ettiğimi beyan eder. İş bulunan arsaya 870.000 TL vermeyi teklif ediyorum. Teklif 870.000 TL efendim. Takdir sizin.
Değerli arkadaşlar, tabii <clears throat> biz belediye olarak tüm birimlerle bir rekabet ortamının oluşması için bir çalışma yapıldı. Bütün Samsun'daki mahalli gazetelere haber de verildi. Sadece bir gazetede ilan vermek mecburiyeti varken her türlü haber duyurular yapıldı fakat tek katılımcı oldu ama bizi de çok arayanlar oldu. Ben şahsen <laughs> bu kadar talep olacağı düşüncesindeydim ve daha iyi bir rekabet ortamının oluşmasını düşünüyordum. Şu anda bilmiyorum bir eksiklik medyada burada bizim açımızdan var mı ama ben bir değerlendirmek istiyorum. Yani ihalenin sonradan karar vermek istiyorum. Çünkü belli değerlendirmeleri yapıp kafamıza yatsın ve uygunsa onaylarız, değilse ihaleyi de onaylamamış olabilirim yani. Onun için şu anda bilhassa tek girmesi de tabii bizi biraz bu konuda böyle davranmaya itmiştir. Onun için zaman istiyorum. Bir değerlendirme yapacağım.